Razus 8, MP5, MP4 ürünlü. SA'da Magi Chunklet 3 küpe, 3 renk. Belti yeni aldım. Pendant 2. Böyle bir çar oldu şu anda. Relikte 20 kankacım. 45'te vur oraya. 45'te vur.
Ben attım.
Hemen sağlı bir ton doğru kıvrılsana kıvrıl. Kal bekle kıpırdama. 70-60 ne varsa vur altına doğru.
Aldım aldım.
Ananı sikeyim bastım 10K.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bekledim, 2'ye aldım. Devam.
Çık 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 durma.
160 arkam vurdu.
Vur. 60'da vur.
Küron aldım, sıkıntı yok.
70-60 vur. Hemen sonra geri geri yanıma doğru gel. Gel yanıma doğru. Harikasın dostlar gel. Vur.
Dön.
Diğer 45'ini de vur. Diğer 45'ini de vur. Çok iyisin.
160 bravo.
Zestaf.
Arkam mage geldi. Bastım 10K.
Durma.
Kür olmaz.
Dümdüz koş. 60'da vur onlar ölecek.
Bastım 10K, sıkıntı yok.
Onlar ölecek. 45'te vur.
2'ye.
Harikasın. Harikasın.
Bismillahirrahmanirrahim.
Z tek Z tek Z tek.
Evet.
Aldım aldım.
60'da vur.
960.
Sonra çık çık çık. Öldüler. Çık çık durma durma durma. Vur. 60'da vur. Tek yediler.
Aldım onu.
Uf.
Kalk siktir git kapat lan bilgisayarı.
Çık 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 çık. Hazır. Vur. 60'da vur.
Kalkan verdim, kalkanda kaldım.
Ölmeleri lazım.
Tekini attım, rahat ol.
Güzel. Z tek. Harika.
Dolu Z.
İyi. 60'da vur. 60'da vur. Irk kalkması lazım.
Bastım 10K.
Çık çık
Aldım.
Bismillahirrahmanirrahim.
çık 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 durma.
Aldım 2'yi, aldım. Almadım.
Kal ortada bekle.
Öl tek.
Bekle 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 bekle.
Oynatacağım.
Görmez bassana Furkan.
Görünmezim var la istiyor.
Bas bas.
Basık.
İnşallah açmaz. İnşallah açmaz. Görmüyor ki.
Vurmayın.
Anan avradını.
Açamıyor. Amını sikeyim.
Açtı.
Zestaf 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 zestaf. Zestaf zestaf.
Bastım 10K Rüzgar.
Sollu ön doğru koşacağız. M16 bas. Sollu ortada koş. Geri geri geri. Geri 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 geri.
Aldım on. Ananı sikeyim öldüm.
Kankam yemeyecekti yemeyecekti yemeyecekti. Bari atsaydık Nova'ya amına.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Buradayım buradayım.
<laughs> Durma geri çık çık.
Alttan aldım ben.
Ben çektim bir daha
Of.
Alamadım.
evet.
<laughs>
Alacağım ben dur. Aldım.
İçimden geçti.
Furkan bana bir tekrar bir şey burada.
Seri yapsana. Seri yap seri yap. Yap, yap. Arkan geliyor çabuk çabuk çabuk.
Beşe aldım.
Geri geri gel durma sonra. Geri geri gel durma. Arkaya püskürme hazır.
Fulledim partiyi.
Püskür. Vur 70. Amına koyayım gelemediler ki 60'da vur.
Aldım on, aldım on, aldım on, aldım.
60'da vur. Zestaf.
960.
2.
Zestaf zestaf zestaf. İki parti gel. Zestaf ölecek hepsi.
Altı 8'i devam et.
Zestaf. Arkasına doğru koşsana. Arkasına doğru koş. Koş, koş arkasına doğru. Solda 60'larlı koş. Geldi komutu verdim işte amına koyayım ya.
Dona.
Orada senin iki adım geri atıp püskürmen lazım. Sonra 70-60 vuracaktık yani.
Uzata uzata.
<laughs>
Özür dilerim kanka bu arada.
Tecvidli okudum.
Allah Allah.
Bence okeydi.
Arkadaşlar chat komutta bir sıkıntı var mı? Bence gayet iyiyim. Yani ben anlamadım ki.
Yok yok, çok iyi. Gayet iyi. Biz böyle
Allah Allah.
Taso dümdüz sağ aşağı koştuk, koştuk, koştuk,
gideriz.
Sağlı koş.
koştuk, siktik.
Koş koş koş. M16 bas. Koş da önüne doğru. Bekle. Kalıkça bekle. Görünmez bassana Furkan.
Hazır bastım ki. Arkam mı geliyor lan?
70 vur.
Aldım on.
Arkasına doğru 70 60 hazır. Vur. 45'te vursana kanka. Şunları ölsün. Z tek at, Z tek at.
Olur.
Geri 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 geri
Fena geliyorlar.
Aşağı kalkan verdim.
durma durma geri. Geri durma.
Ben de verdim.
Boşa gitti.
Arkaya püskürme hazır.
Kafanda meter var. Hı hı.
Z tek Z tek Z tek gelemedi.
Bizim giriş taraf.
Tam tersinde bir şey ya.
Dön arkana bizim Tandoru. İptal. Kalıcı bekle.
Sağlı ön doğru koş yürü. Yürü sağlı ön doğru alt doğru. Koş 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 yürü yürü yürü. M2 bas. Koş önüne doğru yürü. Yürü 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 yürü. Çiftliğimiz var. Direkt sollu 70 hazır. Kafana 70 hazır.
Bas kat.
Vur. Çiftle. İkinci 70 de vur.
Asaslar da geldi, bastım 10K.
Kür
Hemen çık durma. Çık durma
960.
aldım 2'ye.
durma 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 durma.
Şöyle kolaydı.
Ya varsın bu işte amına koyayım pası ya.
Kal içi bekle. ZT kat biliyorum kankam biliyorum. Var mı biliyorum ya.
Bizim giriş tarafı mele.
Problem yok. Tamam dön bizim girişe o zaman. Kafana arkana dön. Bir ton doğru koş. Soldaki birli. Stop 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 stop.
Dolu. Haha.
ZT kat sonra.
Ananı sikim komuta bak.
O da dolu.
Hemen ortaya gel. Ortaya gel.
Bu adam bir harika dost.
Siz çok fazla Alpay'la oynadığınız için bilmiyorsunuz kanka Magi oynamayı. O yüzden çok fazla tartışmaya kapalı kal. Onların tam doğru koşsan ortadan.
Yok ben ciddiyim bu arada kanka.
Ortada. <laughs> Koş koş. Koş onların tam doğru. Direkt ortaya ileri doğru 70'ler solda hazır.
Sağ mele girdi.
İptal çık. Çık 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 durma durma.
Bastım 10K.
Çık durma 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 durma. Ben aldım pointe'yi durma.
Aldım oradan.
Arkana dön M16 bas. 70 hazır. Sağ ön dur hazır. Vur. 60 da vur. Sol 10K lazım.
Bakar. 960 bastım
Sol 10K lazım.
Aldım o.
Çık çık durma durma durma.
10K, sıkıntı yok. Şimdi bastım.
Kitlendim.
Tüh, nereye bastım öldüm.
Aldım coin'i.
Ananı sikeyim. Kitliyken biri katılıyormuş. Durma.
Bastım 10K.
<laughs> Gel yanıma. Kal ortada yanında bekle.
Ben bu kes burada.
Kal bekle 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 bekle. Sağımız geliyor. Biraz da yaklaşsana ortaya.
Bu kasıyor kanka buna.
Ortaya yanıma gel. Görünmez bassana Furkan yanında. Kal bekle.
Bastım.
Kal bekle. Kıpırdamayalım bakalım bir.
Evet.
Bakalım hangi hayvan tuzağa gelecek.
Yarışmacımız Yaşar.
Sağlı öne doğru 70'ini aç. Bekle.
Anı.
72. Önüne bir hazır. Vur. 60'da vur. Yoksa biz öleceğiz.
Bastım 10 kafan geldi.
60'da vur.
960.
Aldım 2'yi.
Sonra çık. Zestaf, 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 Zestaf. Amına koyayım adamlar bize çarptı ya. Şansa kazara.
3 önümde.
ZT kal bekle. En sağlı koş. İptal gir. Bak şimdi harekete bak. Teleport açıyorum. Açtım. Püskür sonra.
Aha.
Püskür, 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 püskür. 60 hazır. Vur. 70 de vur.
Bastım 10K, sıkıntı yok.
70 de vur.
960.
Ben de püskürdüm ölecekler bak.
8'i aldım ben, devam et.
Ananı sikeyim.
Taso bastım tekin. Sana tekte atacaklar.
Çık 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 çık.
Direkt elini düşürmeye gitti.
Çık.
Safa gitti ama.
Tabii canım.
Oğlum Taso'nun ne suçu var amına koyayım?
Geri babiyi aldım.
Tek.
Dön arkada 70 koş hazır. Vur. 60 da vur.
İki
On sende.
Hepsini tek yemesi lazım.
parti oturdu.
Hepsini tek yemesi lazım.
Aldım 2'ye.
960 üstü 10K bastım.
Öldüler. Bu kadar basit abi. Alpay
70'i vurdum,
Bir
yapamaz bunu mesela.
DB'liydim de öldüm.
aldım.
960.
45 de vur. 45 de vur. Çık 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 durma. 8 alacağım ben kanka.
Aldım 8'i.
Aldın mı?
Bırak.
Okey. Bunu alıştır beni kardeşim. Bu partiden sonra koydum. Geç. Ne var ne yok vur kanka.
Aldım onu ben. Aldım onu aldım.
Evet evet.
Bastım 10.
Ananı sikeyim.
Aa Muhammed'e konu oldu.
Öldüm ki şurada püsküreyim. 70'i de vur çiftle. 70'de vur çiftle.
Ben öldüm.
Aldım o.
Aldım ben coin'i.
Hepsini vur abi. Hepsini vur.
Beni alırsın. Ölecekler.
1-0. Ya taş.
Öldü.